Arkadaşlar merhaba. Anadolu grubunun bilançosu gelmiş, ona bakalım. Evvela etkinliklerden başlayalım arkadaşlar. Nakit döndürme süresi uzamış. Net işletme sermayesinde şu an sıkıntı yok arkadaşlar. Net borç da çeyreklikte 852 milyon azalarak 4 milyar 286 milyona düşmüş. Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım yok arkadaşlar. Nakit akışında sıkıntı yok. Stoklar da çeyreklikte %29.96 oranında artmış. Bütün bunlardan bahsettikten sonra geleceğiz faaliyetlere. Her şeye çeyreklik bakıyoruz arkadaşlar. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki değişimlere bakacağız. Yüzdesel değişimlere. Bir de kendisinden bir yıl önceki aynı çeyreğe bakacağız. Mevsimsellik var mı yok mu diye arkadaşlar. Yasalı da gördünüz. <clears throat> Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %58.23 oranında artmış. Şu anda ise 46.29. Bir önceki çeyrek 7.72'ymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden kötü, bir öncekinden bir hayli iyi olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık sattığı maldan ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene bu 12.54'müş. Şu anda 13.20. Bir önceki çeyrek 8.97'ymiş. Dolayısıyla bu her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık hasılattan ne kadar net kar elde etmiş? Geçen sene bu 15.83'müş. Şu anda 14.95. Bir önceki çeyrek 4.83'müş. Dolayısıyla bu da geçen senekinden hafif olumsuz, bir önceki çeyrekten olumlu olmuş. Gelelim öz kaynak kısmına. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar hasılat elde etmiş? Bu geçen sene %110'muş. Şu anda %134 arkadaşlar. Bir önceki çeyrek de 94'müş. Bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı elde etmiş? Geçen sene 13.87'ymiş. Şu anda 17.71. Bir önceki çeyrek 8.46'ymış. Dolayısıyla bu da arkadaşlar her iki çeyrekten olumlu olmuş. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar net kar elde etmiş? Bu geçen sene 17.51'miş. Şu anda 20.06, bir önceki çeyrek 4.55'miş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakalım arkadaşlar.
Geçen sene bu zamanlar bir çeyreklikte %48.80 büyürken şu anda 40.19 büyümüş. Bir önceki çeyrekte 2.42'ymiş. Dolayısıyla bu geçen senekinden olumsuz, bir önceki çeyrekten olumlu olmuş. Gelelim yıllık öz kaynak büyümesine. 2022'ye 9'da 113.71 ile zirve yapmış. Sonra 62.15, 64.42 ve 54. İvme aşağı doğru gidiyor arkadaşlar. Bizim baz aldığımız bir nokta var. 21.12.2021. O zaman fiyatı 31 lira 20 kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar %203 büyürken fiyat %473 giderek öz kaynak büyümesi önüne geçmiş. Niye burayı baz aldık arkadaşlar? Pandemiyi baz alamazdık. İyi bir durumu da baz alamazdık. Orta bir durum. O zaman 9. çeyrek Rusya-Ukrayna savaşındaki durumu baz aldım. Bu da siz değiştirebilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz noktayı alabilirsiniz. Ben bu noktayı aldım. Buna göre ölçüyorum. Bu ister ciddiye alırsınız, ister almazsınız. Halka açıklık oranı 34. En düşük piyasa değeri, defter değeri 0.49. Şu anda 2, aşağı yukarı 4 katı arkadaşlar yukarıda. FK 7.33, piyasa değeri, defter değeri 2.10, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 5.88 arkadaşlar. Zirvesi 185.30'muş. Şu anda 179'da, zirveye uzaklık 3.52. Yani 3.52 daha yükselirse zirvesine gelir arkadaşlar. Bütün bunlardan bahsettikten sonra arkadaşlar gelelim bazı ölçümler yapacağız. Şimdi bu ölçümlerden birisi defter değerimizin fiyata ne kadar sürede gideceği. Şimdi %54.91 ile defter değerimiz yani 85.10 179'a ne kadar sürede gider? 1.70 yıl, yani 20 ay sonra gider demişiz. Yani siz buna 179 lira vererek aslında 20 ay sonraki öz kaynağı satın almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ondan haberiniz olsun. Bu bir matematiksel çalışma, bilginizde bulunsun. Peki alternatif bir getiriyle kıyaslayalım arkadaşlar. Şu anda defter değerimiz 8.10. Bunu 54.91 oranında çoğaltırsak arkadaşlar, bir yıl sonra bu şirketin ortağı olarak 46 lira 73 kuruş öz kaynaktan dolayı karımız olacak. Yani bu fiyattan bağımsız arkadaşlar. Siz buna 2 milyar da verseniz, 2 milyon da verseniz, 1 lira da verseniz bu arkadaşlar şu defter değerini %54.91 oranında çoğaltacakmış böyle giderse. <clears throat> Peki arkadaşlar biz buna ne veriyoruz? 179 lira. Bu 179 lirayı şirketi satın almayıp faize koysak 71 lira kazanırız. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da 70 lira kazanırız. Dolayısıyla aşağı yukarı iki katı diyelim. İki katı değil de iki katından az. Dolayısıyla ne olur arkadaşlar? Şu anda yatırım yanlış olur. Yani sen AGHOL grubuna yatırırsan 76, 46 lira kazanacaksın. Herhangi bir faize yatırsan 71 lira. O zaman ne demek arkadaşlar? Bunun bir dengeye oturması lazım. Yani senin yatırım yapacağın yer Faizi ve enflasyonu geçmesi lazım. Bunun için birinci şart şu öz kaynak büyümesinin çok yukarılara gitmesi, faizi ve enflasyonu yenmesi, değil mi? En azından nereye gitmesi lazım? Mesela bunun 54'te değil 100 küsur lira, 113 lira falan gitmesi lazım ki faizi ve enflasyonu yensin, değil mi? %100 büyürse 85 olur. O zaman yenmiş olur. Peki ikinci koşul ne olacak arkadaşlar? İkinci koşul bu burada kalır. Faiz ve enflasyon düşer. Faiz biraz düştü ama enflasyon yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Bu koşul geçersiz. Üçüncü koşul şu verdiğimiz 179 lira yerine daha az bir para veririz. Mesela diyelim ki işte ne veririz arkadaşlar? İşte 80 lira versek ne olur arkadaşlar? 8 kere 4 32 yani. O zaman 32 lira kazanmış olur, değil mi? Faizden. O zaman ne olur arkadaşlar? Şirketin getirisi faizi ve enflasyonu geçer. Değil mi? Şimdi buradan ne yorum çıkarıyoruz? Yorumumuz şu. Sevgili arkadaşlar, siz bir yatırım yaparken alternatif yatırıma mı yoksa herhangi bir şirkete mi yatırım yapacaksınız? Bunu ölçeceksiniz. Dolayısıyla bu yatırım olmamış. Yani bu şu anlama geliyor. Sen yanlış yatırım yapıyorsun. Peki ne yapacağız? Başka şirketler var. Git onlara yatırım yap. Faiz yenmiş, enflasyonu yenmiş, değil mi? Yani o zaman niye buna yatırım yapıyorsun? Bu yanlış olur. Bu ne demek arkadaşlar? Bu ne demek? Fiyat gitmez mi demek? Hayır, öyle bir şey demiyoruz. Fiyat gider, düşer, 179'dan 179 milyona bile gider. Ama aynı zamanda 30 liraya düşer. Değil mi? Yani bu 40 liraya düşer. Şimdi düşmüş mü işte ya, defter değerinin neresine düşmüş? Bunu kimse bilemez arkadaşlar. Bizim zaten böyle bir iddiamız yok. Yani fiyat düşecek, çıkacak diye bir iddiamız yok. Fiyatla işimiz yok. Fiyatı kim alır satar arkadaşlar? Traderler fiyat alıp satar. Ama yatırımcı fiyat alıp satmaz. Yatırımcı adı üstünde yatırır ya, yatırır bekler. Yatırımcı birçok parametreyi ölçer, değil mi? Bu şirketin gelecekte sen eğer bir sonraki çeyrekte ya da %200, %100 büyüyeceğini tahmin edersen, enflasyon faizini de tahmin edersen o zaman doğru yatırım kararını vermiş olursun. Aksi takdirde yaptığın yatırım yanlış olur. Sen de 100 lira koysan, ben de 100 lira koysam, seneye baksak benimki seninkinden fazla olur. Sen şirkete, ben de enflasyonu yatırırsam. Ya işte o zaman yanlış yatırım yapmış olursun. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyoruz? Bu olmamış. Yani faizin ve enflasyonun altında kalan her bilanço başarısız bilançodur. Öyle söyleyeyim. Çünkü defter değeri fiyat büyüme ilişkisi birbirinden kopmuş. Şimdi arkadaşlar biz rakamları söylemiyoruz. Direkt oranlara bakıyoruz. Siz sanıyorsunuz ki biz bunları kafamızdan mı uyduruyorsunuz? Yani uyduruyoruz. Şimdi şöyle bir gezelim arkadaşlar. Bakayım biz ne yapıyormuşuz. Bak şöyle bakın. Yavaş yavaş mı gezeyim? Yoksa biraz hızlı, biraz sertleşeyim. Çünkü böyle gezersem en az 2-3 dakika sürer tek tek gezersem arkadaşlar. Şu veriler görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Roket gibi gidiyor. Bu veriler biz havaya haybeye konuşmuyoruz. Buradaki rakamları ben size tek tek söyleyebilirim arkadaşlar. Hepsini tek tek söyleyebilirim.
Önemli değil ki. Ne yorum çıkacaksınız ki? Ne yorum çıkaracaksınız? Yani geçen sene şu kadar kar yaptı, bu sene işte 300 yaptı, 310 yaptı desem ne anlamı çıkacak? Yani ne yorum çıkacaksınız? Hiçbir yorum çıkartamazsınız, tamam mı? Yorum çıkaramazsınız ki. Yorum çıkarmak için oran yapmanız lazım, değil mi? Geçen sene göz kaynaklarıyla ne kadar yapmış, bu sene ne kadar yapmış? Şirket iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? İşte biz bunu ölçüyoruz arkadaşlar ve alternatif yatırım araçlarıyla kıyaslıyoruz, sizin önünüze getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Burada bir emek harcıyorum ben. Emeğe lütfen saygı gösterin. Bir de bu kanala üye olursan, abone olursan ve bildirimleri açarsan inan benim kadar senin faydan olacak. Çünkü bu bilançolardan çoğundan haberin olacak. Evet, bilançolar çok geldi, çekemedim ama yetiştiremedim arkadaşlar. Bunlar tek tek girmem lazım, fiyatlarını girmem lazım, az girmem lazım, çok girmem lazım falan filan. Yani yetiştirmem mümkün değildi. Yani onun için elimden geldiği kadar bazı hisseleri çok çekmeye çalışıyorum. Önümüzde cumartesi, pazar var. Mümkün olduğu kadar, elimden geldiği kadar birçok firmanın bilançosunu burada çekeceğim. Evet arkadaşlar, bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.